İçişleri Bakanlığı tarafından desteklenen ve Karakoçan Önder İmam Hatipler Derneği tarafından hayata geçirilen Yazmazsam Ölürüm isimli projenin ilk eğitim programı gerçekleştirildi. Karakoçan Önder İmam Hatipler Derneği tarafından lise çağındaki öğrencilerin edebi metin yazarlığı alanında bilgilerini arttırmak ve yazarlık potansiyelini ortaya çıkarma hedefiyle başlatılan Yazmazsam Ölürüm isimli projenin ilk eğitim programı gerçekleştirildi. İçişleri Bakanlığı desteğiyle hayata geçirilen projenin eğitim programına Karakoçan İlçe Milli Eğitim Müdürü Yasef Kaya, Karakoçan Önder İlçe Başkanı Ahmet Yıldız, eğitimci yazar Ahmet Akay Azak ve öğrenciler katıldı. Eğitimci yazar Ahmet Akay Azak tarafından gerçekleştirilen seminerde öğrencilerin motivasyonlarını artırmanın yolu aktarıldı. Öğrenciler Azak'tan önemli bilgiler elde etti.
Güzel bir yaştasınız. Ben şimdi hatırlıyorum, hatip zamanlarımı hatırlıyorum. Muhteşem bir zaman dilimi. Öğretmenlerimizin, hocalarımızın bize söylemiş olduğu bazı şeyleri biz de idrak edemiyoruz. Ya ne demek istiyor falan. 40 yaşına gelince insan daha da idrak edebiliyor.
Karakoçan Önder İlçe Başkanı Ahmet Yıldız, Yazmazsam Ölürüm isimli proje hakkında bilgiler verdi.
Eğitim hayatına devam eden gençlerimizin edebi metin yazarlığı alanlarda ilgilerini arttırmak. İkinci maddemizde, yani bu hedef ve amaçlarından, lise çağındaki sizler, yani öğrencilerin kişisel, sosyal gelişimlerini desteklemekle birlikte onların edebi metin alanında yazarlık potansiyellerini ortaya çıkarmayı hedeflemektedir.
Karakoçan İlçe Milli Eğitim Müdürü Yasef Kaya da okumanın önemine değinerek öğrencilerin bol bol kitap okumalarını tavsiye etti.
Toplumda zaman zaman şu cümleyi çok kullanıyoruz, çok duyuyoruz. Ben boş zamanlarımda kitap okuyorum. Aman bunu yapmayın. Okumak çok önemli. Sadece boş zamanlar için değil. Hayatımızın en önemli yeri olmalı okumak.
Eğitim programı Zoom buluşmalarıyla da zaman zaman tekrarlanacak.